Bağlamam şöyle, hırsızlık çok oldu. Çalıyorlar, ediyorlar.
Hı.
Pencere yakın burada. Herhangi bir gürültü olduğu zaman duyarım ve müdahale ederim diye o şekilde yaptım.
Hı.
Gelmedi şu ana kadar. Ha, benzin çalıyorlar. Onlar hadi hoş görüyoruz oluyor gidiyor da.
Hı.
Şimdi bunu da bağlıyorum. Eskiden daha güzel olması lazım bunu. Aslında kapalı yerin olacak da.
Hı.
Ee, benzin sarıyor hortuma.
Olmayınca.
Bu hortum bu naylonda nereden diyor? Zaten meşhur yani. Dışarı motor koydun mu veyahut da vesait koydun mu çalıyorlar. Benzinlerini sağını solunu çalıyorlar. Artık çare değil ama bir umut. Bir faydasını görürüz diye bir umut yani. Paslanmaz, bu da paslan hani şey oluyor da anahtar büyük koydum. Hani su girip paslanıp da anahtarı bozmasın diye bunu da böyle şey ettim, sardım yani.
İyi.
Hani açılması kolay olsun bana diye yani.
Anladım. Fotoğraf çek.
Aşağı yukarı altı sene, yedi sene yani. on beş sene bu mahallenin muhtarlığını yaptım. yirmi dokuz sene devlet şeyinde çalıştım. İlli canımla kahvede oturabilirim. Ama onu sevmiyorum.
Çok iyi.
Namazım gittikten sonra dağa gidiyorum. Gezip geliyorum, hiç olmazsa bir gönlümü temiz hava alıyorum filan. Hani onları seviyorum ya. Tarımı seviyorum.